Okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Şu şey vardır. Onun adı var. Hani çocuklar yer ya.
Jelibon.
Jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Fake falan olmasın başkanım.
Efendim?
Orada bir
Fake değil. Hayır hayır. Doğru. Resmi şey. Ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız.
Adana'yı açıkladı.
Adana'dan sonra hayır yeni bir şey daha açıkladı. Hemen Polatlı'nın arka tarafında okudum. Ne anlama geldiğini de bilmiyorum. İtiraf edeyim. Araştıracağım ki bileyim. Şu şey vardır. Onun adı var. Hani çocuklar yer ya.
Jelibon.
Jelibon. Ha, jelibon bulunmuş. Ne demek jelibon bilmiyorum. Yani yer altında 6 milyar dolarlık jelibon bulunmuş. Bu ne anlama geliyor bilmiyorum. Bugünkü şeylere bakın, medyaya bakın.
Fake falan olmasın başkanım.
Efendim?
Orada bir
Fake değil. Hayır hayır. Doğru. Resmi şey ve bulunuyor. Arka arkaya bulunuyor. Sayın Cumhurbaşkanı yeni açıkladı, dikkat ediyorsanız.
Adana'yı açıkladı.
Adana'dan sonra hayır yeni bir şey daha açıkladı. Hemen Polatlı'nın arka tarafında.